Halk arasında kısırlık dediğimiz, tıbbi olarak infertilite dediğimiz durum yaklaşık bir yıllık düzenli korunmasız ilişki sonucunda gebelik oluşamaması durumu. otuz beş yaş altında bir yıl ve üzeri, otuz beş yaş üstü kadınlarda da altı ay ve üzeri korunmasız ilişki sonunda gebelik olmazsa bu duruma kısırlık yani infertilite deniyor. Ve bu zamandan sonra e, çiftler tetkik edilmeye başlanıyor. E, kadın erkekle ilişki eşit gibi duruyor. Yani yüzde otuz beş oranlarında kadına bağlı. İşte bu yumurtlama bozukluğu olabilir, tüplerde tıkanıklık olabilir, rahim içiyle ilgili bir problem olabilir. yüzde otuz beş sperm faktörü erkeğe bağlı sebeplerden. Geri kalan durumda ise yüzde on beşte ise hiçbir sebep bulunamıyor. Bu duruma da açıklanamayan infertilite deniyor.